Sana bir şey söyleyeceğim. Ben bugün YouTube kanalı açtım. Bundan sonra her beslememizi, kedilerle ilgili yaşadığımız her şeyi, kediyle, patili dostlarla ilgili yaptığımız her şeyi YouTube kanalında paylaşacağız.
Hayırlı olsun o zaman.
Teşekkür ederim.
Ay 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 ay. Ay minnoş bu ya, minnoş bu ya. Ay çok tatlıymış. Çok tatlıymış. Çok tatlı, çok tatlı. Oy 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 oy. Hadi, hadi bakayım. Gidiyoruz. Gökhan çok şey. Seni almaya geldik. Kaçma, gelme tamam. Evet. Kızım. Hadi taburcusun. Evet gidiyoruz. Öksürüğün bitmiş artık. Tamam buradayız. Gidiyoruz hadi. Burada insan alışmıştır bilmiyorum ama.
Aferin sana. Hadi bakalım.
Burada belki insan alışmıştır. Prenses. Kızım beni ne kadar korkuttun. Evet. Bir şeyin yokmuş kızım.
Alıyorum.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gel bakalım.
O kendi girer. Hadi kızım gir bakalım baksana. Kardeşine götüreceğim. Ağlama. Prenses. Bütün mahalleyi sen doğurmuşsun prenses. Normalde. Hadi geldin geldin hadi. Hadi kurtuldum. Smoky gel buraya. Smoky gel anneciğim. Gel onu tanımıyorsun sen gel. Smoky buraya gel. Prenses. Kızım. Kaçışa bak. <laughs> Susamış yavrum. Ay annem. Gel kızım. Gel mama vereyim sana. Gel prenses. Gel. Al mama. Al. Al al al.